Nobel Barış Ödülü adayı dünyaca ünlü yazar Akif Manaf'ın Karakter Psikolojisi adlı eserinden insanlığa ilk defa sunulan varoluşsal bilgeliği bu videoda sizlerle paylaşacağız. Karakter yenilenmesi. Gerçek şudur ki insan karakteri tekamül sayesinde yenilendiğinde dünyevi yaşamın karanlığından çıkar ve mutlak gerçeğin ışığını görür. Artık bireyin amacı maddi evrenin ötesindeki ebedi yuvaya ulaşmaktır. Zira hedefi mutlak gerçek olmayan insan son derece mutsuz ve tatminsiz olacaktır. Tekamül eden insan mutlak varoluşun farkına varır ve mutlak huzuru bulmak için maddi evrenin ötesindeki ebedi evine ulaşmaya hazırlanır. Artık birey bu geçici dünyanın kendi evi olmadığını bilir ve hiçbir yerde kendini evinde hissetmez. Tekamül eden ve varoluşsal karaktere sahip olan insan, bilinemeyen mutlak varlıktan daimi çağrıyı almaya başlar. Peki, nedir o mutlak varlıktan gelen daimi çağrı? O, ebedi yuvana geri dön çağrısıdır. Artık varoluşsal karaktere sahip olan insan, nerede olursa olsun o daimi çağrıyı sürekli duyar ve çağrı durmadan kapıyı çalar. Birey yürürken, yerken, yalnızken, kalabalıktayken, dans ederken, uyanıkken, uyurken, rüyadayken ve uyanırken o çağrıyı sürekli duyar. İnsan tekamül etmenin peşini bırakmadıkça çağrı da peşini bırakmaz ve sürekli gerçekten kim olduğunu hatırlatır. Mutlak gerçeğe ulaşmak için mutlak hakkında aktarılanları duymak yeterli değildir. Birey duyarak aydınlandıktan sonra tekamül yoluna adım atmalı ve tekamülsel teknikleri düzenli uygulayarak tekamül etmek için çabalamalıdır. Karakter enderliği. Aynı şekilde ebedi yuvaya ulaşmak için de sadece mutlak hakkında bilgi edinmek yeterli değil. Birey mutlaka tekamül yolunda çabalamalı ve tekamül etmelidir. Birinci karakter tipine sahip insan çok enderdir. Bu tip karakterli insan suyun şırıltısında, rüzgarın uğultusunda, kuşların ötüşünde vesaire hakikatin sesini duyabilir. Bireyin algıları o kadar kuvvetlidir ki duyduğu her şeyde mutlak olanı duymuş olur. Erdemli karakter tipine sahip olan insan için mutlak dışındaki her şey var olmayan, yani gerçekliği olmayan bir illüzyondur. Onun için tüm sesler mutlak varlıktan gelen bir mesajdır. Bu tür insan tekamül yolunda yürür ve başkaları için de bir yol gösterici olur. Birinci karakter tipinde insan yalnızca ermiş üstadın gözlerinin içine bakarak, onun sözlerini dinleyerek, yanında oturup onunla aynı havayı soluyarak ve tavsiyelerini hayata geçirerek mutlak anlayışa ulaşır. Bu tür insan mutlak gerçeği bir kez idrak ettiğinde yenilenir ve artık hakikate erişmeye çalışmaz. Çünkü zaten ermiştir. Birey mutlak hakikati üstattan duyduğu için onu idrak etmiş ve tekamül yoluna adım atmıştır.
Erdemli karakter tipine sahip olan insan, üstadı duyduğunda zekası uyanır ve hakikati duyduğu anda anlar. Hakikat için harekete geçer. Yani birey anlamakla kalmaz, tekamül etmek için derhal gerekenleri yapmaya başlar. Karakter penceresi. Gerçek şudur ki herkes dünyaya kendi karakter penceresinden bakar ve gerçeği karakterinin izin verdiği kadar algılar. O yüzden karakter penceresi terimini insanlığa ilk defa bu kitapta sunuyoruz ve herkes bundan sonra bu terimi kullanmaya başlayacaktır. Birinci karakter tipindeki insan, üstadın aktardığı bilgeliği edindiğinde düşünceleri durur ve zihin sessizliğe dalar. O an varoluşsal düzeye bir pencere açılır ve birey daha önce hiç sahip olmadığı bir algıya ulaşır. Sonuç olarak insan dünyaya varlığında açılan yeni bir gözle bakar. Birey her şeye üstadın gözlerinden bakarak her şeyi bir bütünlük içinde kuş bakışından görür. Üstad, samimi bireye kendi penceresinden, kendi varlığındaki gözüyle bakmasına izin verir. Neticede insan sahip olduğu karakterden varoluşsal karaktere kuantum bir sıçrama yapar ve mutlak düzeyin varlığından kesin olarak emin olur. Artık kuşkular bireyi rahatsız etmez çünkü yürüyeceği yol ve varacağı yer son derece nettir. Erdemli karakter tipine sahip olan insan, üstattan mutlak bilgeliği edindiğinde bu bilgeliğe göre davranmak için elinden geleni yapmaya başlar. Yani birey mutlak hakkında aktarılanları duyar, duyduklarını idrak eder ve gerekenleri yapmak için harekete geçer. Bu tür insan üstadın penceresinden bakmıştır ve artık mutlak gerçeğin ne olduğunu idrak etmiştir. Üstadın aktardığı bilgelik bir felsefe, öğreti, teori, dogma veya inanç değildir. Varoluşsal, canlı bilgeliktir. Karakter metafiziği. Gerçek şudur ki birey tekamül sayesinde dünyasal karakterden varoluşsal karaktere kuantum sıçrama yaptıktan sonra karakteri metafizik bir özellik kazanmaya başlar. Çünkü karakter sadece fizik dünyaya ilgili değildir. İnsan karakteri varoluşsal düzeye ulaşınca metafizikselleşmeye başlar. O zaman birey tekamül ederek hakikati hisseder, onu tadar ve yaşamaya başlar. Bu arada metafizik algıya sahip olabilmek için bireyin tekamül yolunda ilerlemesi gerekir. Birey hakikati duymuş, onu kavramış ve yaşamıştır. Ama hakikatin karakterine dönüşebilmesi için uzun bir yol kat etmesi gerekmektedir. Peki nedir bu kat edilecek uzun yol? Bu yol tekamül yoludur ve bir simya sanatı olduğu için demir karakteri altın karaktere çevirir.
Birinci karakter tipindeki insan mutlak hakkında aktarılanları duyduğunda onunla uyum içinde yaşamak için çabalamaya başlar. Ama bu çabalar tamamen tekamülsel olmalıdır. Aksi takdirde birey mutlak olana ulaşamaz. Lakin insan elinden geleni yaparak mutlak olana erişemez çünkü dünyevi çabalar engel teşkil etmektedir. Birey elinden geleni yaparak dünyevi çabaların bir engel olduğunu fark eder ve dünyevi eylemlerden vazgeçer. Zira insan dünyevi eylemlerde bulunduğunda hayatı spontane olamaz. Çünkü zoraki yapılan eylemleri vardır. O zaman birey mutlak özgürlüğe ulaşamaz. Çünkü bağımlılıklara sahiptir ve onlar ego kaynaklıdır. Karakter varoluşsallığı. Gerçek şudur ki, birey varoluşsal karaktere sahip değilse, hakikate ulaşma arzusu bile egodan kaynaklanır ve bireyi dünyevi yaşama bağlar. O yüzden insan varoluşsal karaktere ulaşmak için dünyevi eylemlerden vazgeçmelidir. Şayet insan elinden gelen tüm çabayı göstermişse eylemleri bırakmaya hazır olur. Çünkü yapacak başka hiçbir şey kalmamıştır. Yani eylemsizlik yalnızca tüm eylemlerin tam güçle icra edilmesinin sonucu mümkündür. Eğer bir sanatçı sanatını icra ederken sürekli çabalarsa sanatı pürüzsüz olamaz. Çünkü dünyevi eylemler zaten mükemmellikten uzaktır. Sanatçı akışta olmayı ve tekamül etmeyi mutlaka öğrenmelidir. Tekamül yoluna ulaşmak ve o yolda yürümek için çabalamak gerekir. Ama daha sonra birey deneyimli tekamülcü olduğunda aşırı çabaya gerek kalmaz. Çünkü aşırı çaba beden, zihin ve duygularda ağırlık yapar, bir yüke dönüşür. Öyleyse erdemli karakter tipine sahip olan insan, mutlak varlığa uygun yaşamak için her türlü çabayı göstererek varoluşla uyum içinde yaşamaya başlar. O zaman birey aşırı çabanın gerekmediğini idrak eder. Tıpkı suyun üzerinde süzülmek için yüzmeyi öğrenmek gerektiği gibi tekamül yolunun akışında olmak için tekamül etmeyi öğrenmek gerekir. Yüzmeyi öğrenmeden nehre giren boğulur. Tıpkı bunun gibi tekamül etmeyi öğrenmeyen birey tekamül yolunda ilerleyemez. Karakter akışı. Gerçek şudur ki birey tekamül ederek dünyasal karakterden varoluşsal karaktere kuantum sıçrama yaptıktan sonra karakterin akışında olabilir veya kendisini varoluşsal karakterin akışına bırakabilir. Çünkü bu akış onu varoluşun kalbine ulaştırır. Bir insan nehirde boğulmamak için yüzmeyi öğrenmek zorundadır ve birey yüzmeyi öğrendiğinde yüzmeye gerek kalmaz. Çünkü nehrin üzerinde süzülebilir. Artık insan kendisini boğulma tehlikesi olmadan nehrin akışına bırakabilir.
Yani birey nehri yatağı gibi kullanabilir. Zira insan nehirle nasıl uyum içinde olacağını öğrenmiştir. Artık nehir bireyi aşağı çekmez, tam tersine üzerinde tutar. Çünkü kişi nehirden korkmaz ve onunla bir husumeti olmaz. İnsan artık nehirle birlik içindedir. Yüzmeyi bilen ve kendisini nehrin akışına bırakmış insan, nehrin dalgası gibi onun bir parçası olur ve nehir dalgasına zarar veremez. Çünkü dalga nehrin kendisidir. Tıpkı bunun gibi birey tekamül ederek kendisini tekamül yolunun akışına bıraktığında tekamül onu kucaklar, kanatlarını alır ve uçurur. İnsan nehirle uyum içinde olup onun üzerinde süzüldüğünde nehre direnmez. Çünkü onunla mücadele etmez. O zaman nehir onu alıp götürür ve gereksiz çabalara ihtiyaç kalmaz. Tıpkı bunun gibi insan tekamül yoluyla uyum içinde olduğunda tekamül yolu onu alıp götürür ve ebedi yuvaya vardırır. Lakin bunun için birey tekamül etmeyi öğrenmelidir. Karakter uyumu. Gerçek şudur ki birey varoluşsal karakter edindiğinde karakteriyle uyum içinde yaşar. O zaman insan hakikat ile de uyum içinde yaşamaya başlar. Birey tekamül yolunda hakikat ile uyum içinde yaşamak için elinden geleni yapar ve başarılı olur. Lakin bir süre sonra insan aşırı çabanın destekten çok köstek olduğunu keşfeder ve ondan vazgeçer. Zira varoluşa uyum içinde yaşamak akışına bırakmaktır. Tıpkı bunun gibi tekamül yoluyla uyum içinde yaşamak kendini tekamülün akışına bırakmak demektir. Varoluşun akışında olmak doğayla mücadele etmemektir. Birey varoluşla uyum içinde yaşadığında doğayla mücadele etmez, tam tersine doğayla bir olur. Aşırı çaba mücadeledir. Çünkü çabalayan kişi her şeyi kendisine uygun yapmaya çalışır. Oysaki tekamül etmek için insan doğayı kendine uygun yapmaya çalışmamalıdır. Tam tersine kendisini varoluşa uygun hale getirmelidir. Dünyasal karakter çabadır, varoluşsal karakter ise çabasızlık. Dünyasal karakter doğaya şiddet uygular çünkü varoluş ile uyum içinde değildir. İşte bu nedenle dünyevi karaktere sahip olan insan sürekli doğayı fethetmeye çalışır ve bunun için çatışarak savaşır. Bu tür insan doğaya hükmetmeye çalıştığı için ona düşmanca davranır ve onunla savaşır. Kişi doğayı fethetmek için çok derin ve çirkin bir siyaset uygular. Bu siyaset sonucu birey doğaya karşı derin bir husumet oluşturur. Karakter anlayışı. Gerçek şudur ki varoluşsal karakter anlayışı insanı anlayışlı yapar ve insan varoluşun bir parçası olduğunu anlar. Varoluş kesinlikle bir savaş değildir, bir barıştır. O yüzden varoluşun akışında olan insan doğanın bir parçası olduğunu anlar. Bu durumda insanın doğayla savaşı biter. Çünkü parça bütünle savaşmaz. Savaşırsa kendini bitirir.
Şayet parça bütünle savaşırsa endişe ve korkulara kapılır. Bu korkular bitmeyen acılara neden olur. Bu acı çekme olayı doğaldır. Çünkü doğayla savaşan insan asla ve asla mutlu olamaz. Kesinlikle depresyona girer. Depresyona girmiş insan doğayla savaşmaya devam ederse intihar etmesi kaçınılmazdır. Şayet parça bütünle savaşmaya devam ederse yıpranır ve sağlığını kaybeder. Mesela bir parmak bedenle savaşmaya başlarsa kesinlikle kaybeder. Çünkü beden parmağı kanla besler ve sağlıklı kalmasını sağlar. Bir parçanın bütünle savaşması sahi aptallıktır. Buna rağmen dünyevi karaktere sahip olan milyonlarca insan doğayla savaşır, acı çeker, yıpranır, hastalanır, depresyona girer ve eninde sonunda intihar eder. Lakin hiç kimse bundan ders çıkarmaz. Neden acaba? Çünkü tekamül etmeyen insan zekasını uyandıramaz, gerçekten kim olduğunu idrak edemez, dünyasal karakterini varoluşsal karaktere dönüştüremez ve tekamül edemez. Karakter aptallığı. Gerçek şudur ki doğayla savaşan insan aptal bir karaktere sahip olur ve aptallaşmaya devam eder. Ta ki birey aydınlanıp tekamül edene kadar. Zira tekamül eden insanın zekası uyanır, birey doğanın bir parçası olduğunu anlar ve onunla savaşmayı bırakır. O zaman insan doğayla uyum içinde yaşar ve uyumlu bir karaktere sahip olur. Dünyasal karakter savaşa, varoluşsal karakter ise barışa neden olur. Çünkü varoluşsal karaktere sahip olan insan teslimiyet ile dolup taşar. Dünyevi karakter egoyu güçlendirir ve bencilliği artırır. Oysaki tüm mesele tekamül ederek egoyu saydamlaştırmak ve bencillikten kurtulmaktır. Hiç kimse çabayla bencillikten kurtulamaz. Yalnızca tekamül eden insan bencilliği buharlaştırabilir. Tekamül eden insan aydınlanır ve varoluş ile uyum içinde yaşamaya çalışır. Birey varoluşsal bakış açısına sahip olur. Tekamül eden insan mutlak hakkında aktarılanları duyduğunda, onu anladığında, hissettiğinde, yakınlık yaşadığında, deneyimlediğinde ve tattığında onunla uyum içinde var olmak için çabalamaya başlar. Zaman içinde yoğun çabalar varoluşsal çabasızlığı getirir ve birey mutlak ile bir olur. Bunun için insan kendisini rüzgara bırakmış bir yaprak gibi olmalıdır. Rüzgar nereye eserse yaprak itiraz etmeden oraya gider. Tıpkı bunun gibi tekamül yolundaki insan kendisini tekamül rüzgarına bırakır ve tekamül rüzgarının onu ebedi yuvaya götürmesine izin verir. Artık bütün çabalar tekamül rüzgarının akışında olmaya yöneliktir.